Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Layer Edge projesinin Proof of Humanity görevini tamamlıyor olacağız. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylara geçelim. Dün yan kanala bir video çekmiştim. Benim tam o videoyu çektiğim sıralarda Layer Edge'de Proof of Humanity görevi aktifleştirildi. Peki bu görev ne işe yarıyor? Bu işlemleri neden yapmamız gerekiyor? En son hatırlarsanız proje bir yol haritası açıklamıştı ve bu yol haritasında testnet aşamasından sonraki hepimizin katılıp şurada farm yaptığımız aşamalar aslında testnet aşamalarıydı. Sonrasında Proof of Humanity ve onun ardından da Mainnet'le beraber TG işlemlerini getireceklerdi. Ve Mainnet'teki bu airdrop zamanında airdrop'u almanız için bu Proof of Humanity görevlerini tamamlamanız gerekiyordu. Peki burada ne yapıyorsunuz? Aslında kısaca söylemek gerekecek olursa ZkPass aracılığıyla borsalardaki KYC'nizi vesaire doğrulayarak direkt olarak burada kendinizi doğrulayabiliyorsunuz. Şimdi peki nasıl yapacaksınız bu işlemi? Bununla alakalı adamların kendi bir dokümanı var. Ben Twitter'dan yazı da yazmıştım ama videoda tabii ki de anlatmamızda fayda var diye düşünüyorum. Öncelikle şu şekilde bir sayfaları var. Bunu zaten açıklamaya direkt olarak bırakıyor olacağım. Oradan direkt ulaşabilirsiniz. Buraya geldikten sonrasında Connect Wallet deyip daha öncesinde Layer Edge'ye bağlamış olduğunuz MetaMask'ınızı veya diğer cüzdanınız her neyse onu buraya bağlamanız gerekiyor. Cüzdanı bağladıktan sonrasında gördüğünüz gibi bizi Proof of Humanity yapmadık olarak görüyor. Çünkü daha henüz hiçbir şey yapmadık. Peki bu görevi yapabilmeniz için ne yapmalısınız? Şöyle gördüğünüz gibi burada borsada kimlik doğrulama işlemleri var. Bunu dediğim gibi ZkPass aracılığıyla yapıyorsunuz. Yani direkt tıkladığınızda borsada kimliğinizi doğruladıysanız bunu algılıyor ve sizi onaylıyor diyebilirim. Bunu zaten birazdan nasıl yapacaksınız göstereceğim ama onun öncesinde şu kısmı göstereyim. Burada 3 seviyeden oluşan bir level sistemi belirlemişler ve bu level sisteminde sizlerin airdrop'u alabilmeniz için en az 2 level olmanız gerekiyor. Hatta şu aşağıda yazıyordu. Aynen öyle. 2 levele ulaşmanız gerekiyor. Eğer şey yaparsanız, 2 levele ulaşırsanız airdrop almayı garantiliyorsanız. Daha öncesinde şuradaki mint kısmından OG Pledged Pass aldıysanız direkt olarak size bir tane leveli veriyor. Şuradan da görebileceğiniz üzere bir tane leveli veriyor ve artık siz direkt level 2 olmaya çalışıyorsunuz. Yani sadece bir tane borsadan doğrulama işlemini yapmanız gayet yeterli olacaktır diyebilirim. Ama daha öncesinde şu OG Pass'i satın almadıysanız sizin airdrop'u alabilmeniz için iki tane hesabınızı doğrulamanız gerekiyor. Bunda hatta şurada bir tane arkadaşımız sormuştu yorumlarda diye hatırlıyorum. Oradan direkt anlayabilirsiniz. Mesela gördüğünüz gibi arkadaşımız bir hesabında OG Pass varmış, diğerinde yokmuş.
İki hesabında da airdrop'u alabilmesi için birinci hesabında OGPS artı Binance'deki KYC'sini kullanıyor. İkinci hesabında da OKX'teki ve KuCoin'deki KYC'sini kullanıyor ve bu şekilde şey yapabilecek. Airdrop'u sorunsuz bir şekilde alabilecek. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Mesela ben de 3 tane hesaptan kullanıyor olacağım. Ben de gene aynı şekilde diğer borsa hesaplarımı kullanarak buraya bağlayacağım. Peki bağlamak için ne yapmanız gerekiyor? Öncelikle web kısmını göstereceğim. Mobil kısmını da birazcık anlatacağım. Birazcık uygulamalı göstereceğim. Zaten anlayacaksınızdır diye düşünüyorum. Şimdi burada baktığınızda borsaları bağlamak için Binance, Bybit, KuCoin, Coinbase, Upbit ve OKX bulunuyor. Şu Uber Rights'ı çok bilmiyorum. O yüzden ona çok karışmayacağım. Bunlarda kimlik doğrulama işleminizi yapmanız yeterli. Level 2 KYC dediği genelde şey oluyor. Hani yüz ve işte yüzümüzle ve kimliğimizle doğrulama yapıyoruz ya, bu oluyor aslında. Bunu yapabilmeniz için öncelikle ZkPass'in Transgate uygulamasını indirmeniz gerekiyor. Bizler daha öncesinde aslında indirmiştik başka bir projede kullanmak açısından. Şurada Enter the World of Crypto'ya tıkladığınızda direkt olarak kendisinin şeyine yönlendiriyor, portalına yönlendiriyor ve buraya gelip cüzdanınızı bağlamanız gerekiyor. Ben zaten bağlamışım, tekrar bağlamama gerek yok. Ondan sonrasında ne yapıyoruz? Buraya geri geliyoruz ve burada hangi borsa hesabınızı bağlayacaksanız ona tarayıcıda giriş yaptıktan sonrasında şuradaki Verify Now butonuna tıklıyoruz. Butona bir kere tıklamanız yeterli. Bu şekilde hata alırsanız gelip tekrar ikinci kere tıklayabilirsiniz. Hata almadığınızda tekrar tekrar tıklamayın. Çünkü birazcık yüklemesi uzun sürüyor. Hani size ekstra şey yapmasın. İkinci, üçüncü sekmelere yönlendirmesin. Şu an gördüğünüz gibi failed to fetch gibisinden bize bir hata veriyor. Bu hatayı vermesinin sebebi de ben yoğunluğa veriyorum. Çünkü yoğunluktan kaynaklı dün gece zaten başlattılar bu işlemleri. Bayağı bir yavaş işliyor diyebilirim ama gördüğünüz gibi birkaç kere tıkladıktan sonrasında bizi Binance.com hesabımıza yönlendirdi ve direkt olarak burada kendisi otomatik şemayı algıladı. Zaten siz şu ZkPass'in Transgate eklentisini yüklediğinizde ve cüzdanınızla giriş yaptığınızda direkt olarak eklentiyi çalıştırıyor kendisi otomatik olarak. Artık bu aşamada yapmanız gereken şey şurada şemanın zaten eşleşmesi bekleniyor. Bunu bekleyip start demeniz gerekiyor. Şu an bunu bekleyeceğiz. Mecbur, yapacak bir şey yok. Ama şöyle bir detayı söyleyeyim. Bazen bu hata verebiliyor. Şu an gördüğünüz gibi mesela bunu yenilememi istedi. Çok uzun sürdüğü için. Hatta yenileyelim bakalım. Bu şekilde şey yapabilirsiniz. Nedir ismi? Şu an mesela şema matched dedi ve buradan start yapmamıza izin verdi. Start'a tıkladım. Şu anda kendisi bir işlem yapıyor ve bizim Binance hesabımızda kimliğimizi doğruladığımızı onaylayacak. Bu arada hesabınızı herhangi bir şekilde tehlikeye sokmuyor. Zaten ZkPass her yerde kullanılan çoğu projenin Kullandığı ve güvenilir bir platform. Aslında sizin burada KYC'niz olup olmadığını doğrulayacak sadece. Onun dışında başka bir şey yapmanıza gerek yok. Bu aşamada bekleyeceksiniz sadece ve başka hiçbir işlem yapmayacaksınız. Bu aşamada hata da alabilirsiniz veyahut direkt olarak onaylayabilir. Bu birazcık sizin şansınıza kalmış diyebilirim. Bakalım bizde direkt onaylayacak mı yoksa hata mı verecek, hep beraber göreceğiz. Ama bu aşamanın hem mobilde hem web versiyonunda uzun sürmesi normal bir şey. Çünkü hatta gördüğünüz gibi şu an sürüyor falan, elleme diyor buraya yani. Neden uzun sürüyor? Çünkü şu anda aynı anda herkes yapmaya çalışıyor. Bu işlemleri yapabilmeniz için 25 Nisan'a kadar süreniz var. Hadi siz garanti olsun 24'üne kadar yapmaya çalışın. Bu şekilde arada bir deneyeceksiniz. Olmadığında atıyorum birkaç saat sonra gelip tekrar deneyeceksiniz. Bu şekilde zaten önümüzde yaklaşık 5-6 günlük bir süreç var. Bu süreç içerisinde umarım ki hepimiz tamamlayabiliriz diye ümit ediyorum. Burada sanırsam işlem uzun sürecek. Ben bu işimin tamamlanmasını bekleyeyim. Hata alırsak da veya tamamlanırsa da zaten sizlere gösteriyor olacağım. Misal gördüğünüz üzere şu an bir tane hata aldık. Diyor ki data işte yok şey olmadı, eşleşmedi, şu oldu, bu oldu gibisinden şeyler söylüyor. Yani ne oldu? Error verdi gördüğünüz üzere. Buradan ne yapacağız? Kapatacağız ve tekrardan deneyeceğiz. Bunun başka bir çözümü yok. Yani gördüğünüz gibi durmadan hata alarak ilerliyoruz ama yapacağınız işlemler aslında bu kadar diyebilirim. Şuradan verify now deyip oradan start dedikten sonrasında artık yapmanız gereken şey işlemin onaylanmasını beklemek. Bunu yaparken onlarca kez hata da alabilirsiniz. Tek seferde onaylanabilir. Bu birazcık hem sizin şansınıza hem de sistemdeki yoğunluğa bağlı diyebilirim. Hani videoda onaylandığını göstermeyi çok istiyorum. O yüzden ben birkaç kere daha deneyeceğim. Şimdi bak birazcık bekleyeyim, sonrasında ne olacak görelim. Bu işlem devam ederken ben mobilde nasıl yapabilirsiniz bunu da göstereyim sizlere. Mobilde de ZkPass'in şu şekilde Transgate adında bir uygulaması var. Direkt olarak zaten uygulama marketinde arattığınızda çıkıyor. Bunu yüklemeniz gerekiyor. Yükledikten sonrasında açtığınızda şu şekilde bir ekranı var. Daha burasıyla bir işimiz yok. Yapmamız gereken şey MetaMask'ın içerisine giriş yapmak ve MetaMask'ın kendi tarayıcısından Layer Edge'nin bu sayfasına ulaşmak. Şurada gördüğünüz domain'e gireceksiniz. Zaten kendi dashboard'undan da direkt buraya yönlendiriyor bizlere. Buradan Connect Wallet deyip cüzdanımızı gene bağlayacağız aynı şekilde az önce yaptığımız gibi ve burada ondan sonrasında yapacağımız şey aslında gene aynı şekilde Verify'e tıklayacağız. Oradan bizi borsa hesabımıza yönlendirecek ve direkt olarak aslında işlemimize devam edeceğiz. Şuradan giriş yaptık. Az bir şey aşağı indirdiğimizde gene aynı şekilde gördüğünüz gibi benim burada OGP'si yaptığımı algıladı ve Binance veya OKX veya XYZ diğer borsalarda işlem yapmaya beni yönlendiriyor diyebilirim. Buradan yine Verify Now'a tıkladığımızda Bizim bu sefer tarayıcı içerisinde, şurada gördüğünüz tarayıcı içerisinde Binance veya OKX.com'a yönlendirecek. Oradaki hesabımızda giriş yapacağız ve ondan sonrasında direkt olarak gene benzer şurada gördüğünüz aşamanın aynısı bir ekran çıkacak. Bunu kendisi doğrulayacak ve bu şekilde işlemi tamamlayacağız aslında. Hani burada mobil kısımda da keza aynı şekilde hatalar alabilirsiniz, sorunlar yaşayabilirsiniz ki şu an gördüğünüz gibi verification time out dedi, yani süresi doldu dedi. O yüzden direkt kendisi geri kapattı. Ne yapacağız? Tekrar deneyeceğiz. Bunun aynısı bilgisayarda da mobilde de geçerli. Yani uzun sürme olayının işte mobilde daha hızlı oluyor, bilgisayarda daha hızlı oluyor gibisinden bir olayı yok. Gördüğünüz gibi ikisinde de işlemi yaparken hata alabiliyoruz. Dolayısıyla yapacağımız şey aslında tekrar tekrar denemek. Bu süreçte başka yapabileceğimiz bir çözüm yok diyebilirim. Şurada hani bir kere daha başlatacağım. Kendisi arka planda yapsın. Ben o ara level 2 olduktan sonrasında ne yapabilirsiniz? Bundan bahsedeceğim sizlere. Ve bu şekilde ilerleyeceğiz inşallah. Ama hani bir kere daha başlatayım. Belki videoda onaylar, uygulamalı gösterebilirim diye ümit ediyorum ama şansımızı onaylamıyor. Zaten şans olsaydı bize o neler neler yapardık ama bekleyelim bakalım. Şu şekilde bir tane daha açtım. Tekrardan başlatacağım. Bu dediğim gibi arka planda kendine yapsın. Ben şuradan şey yapacağım. İki diğer kısımları anlatacağım sizlere. Level 2'yi de tamamladıktan sonrasında artık şu kısımda yeşil bir şekilde sizin Humanity skorunuz yazıyor olacak ve bir borsa yaptığınızda genelde şu Humanity skoru 40 oluyor ve airdrop almanız için gayet yeterli diyebilirim. Peki ondan sonrasında diğer borsaları veyahut açılacak ikinci bir kısım var. Şurada aşağı kaydırdığınızda ikinci bir kısım daha açılıyor. Level 2'den level 3'e geçebilmeniz için yapmanız gereken işlem oluyor. Orada 4 tane borsa var. Yanlış hatırlamıyorsam Bybit, OKX, Binance, bir tane daha borsa vardı. Bu dördünden herhangi birinde 500 dolarlık alım satım işlemi yapmış olmanızı istiyor. Bu üçüncü leveli yapmak zorunlu değil. Bunu baştan söyleyeyim ama yaptığınızda sizlere ekstra avantajlar sunuyor. Ne avantajı sunuyor? Şu şekilde göstereyim. Level 3'e ulaştığınızda airdroplarda mainnet zamanında airdrop'a daha erken erişebiliyorsunuz diyor. İşte skorunuz daha fazla yükselir dedim yani şurada doğruladığınız zaman 40 yazıyor diye. Buradaki skorunuzu biraz daha yükseltebiliyorsunuz ve üçüncü kısımda da işte doğrulanmış bir katılımcı olarak yardımcı olursunuz falan, öne çıkarsınız gibisinden bir şeyler söylüyor ve genel olarak aslında avantajları bu. Şöyle bir şey var. Şimdi yapmak zorunda değilsiniz ama eğer atıyorum Binance, Bybit, OKX falan buralarda alım satım yapıyorsanız ve son işte 30 gün içerisinde 500 dolarlık alım satım hacmine ulaştıysanız yapın. Niye? Çünkü ekstradan humanity skorunuz artar ve belki hani ekstra bir avantajı olur. Dolayısıyla yapmakta fayda olabilir. Ama atıyorum gidip de sırf bunun için para yatırıp hacim yapmaya değer mi? O size kalmış tamamen. Ona bir şey diyemem. Peki o işlemi yapmanız için ne gerekiyor? Aynı Burada olduğu gibi Verify Now diye bir tane buton oluyor. Oraya tıklıyorsunuz. Sizi yönlendiriyor ve aynı burada olduğu gibi şu şekilde bir şey açıyor. Tarayıcıda şey açıyor ve buradan direkt sizin hacim yapıp yapmadığınızı doğruluyor ve bu kadar aslında. Ama bunun için ZkPass'i kullanmıyor. Neyi kullanıyor? Bizlerin daha öncesinde airdrop'una katılmış olduğumuz Primus Labs'i kullanıyor. Bu projenin hatırlarsanız tarayıcı eklentisini yüklemiştik. Airdrop'una katılmıştık. Ben çok fazla bu hesabımda farmlamamışım da diğer hesabımda farmladım. İşte bu şekilde farmlamaya başlamıştık falan. Bu da zaten gene ZkPass gibi bir işlev görüyordu diyebilirim. Burada da siz bu eklentiyi zaten daha öncesinde bizim airdrop'a katılmak için yüklediyseniz yapmanız gereken tek şey şurada diğer aşama açıldığında orada tıklayıp yönlendirmesini sağlamak. Onun haricinde şey yapmanıza gerek yok. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Eğer daha önce airdrop'a katılmadıysanız size tavsiyem kanalın içerisinden Primus Labs'in ismini aratın. Direkt şurada yazıyor zaten. Aratıp şey yapın. Hem airdrop'a katılın hem de buradan ekstra o 500 dolar olayını isterseniz doğrulayabilirsiniz. Zaten dediğim gibi tıkladığınızda kendisi direkt giriş yapıyor ve tamamlama konusunda ilerliyor. Gene aynı burada olduğu gibi hata alabiliriz. Yoğunluktan kaynaklı sorunlar olabilir. Yavaş çalışabilir. Bu artık normal karşılamamız gereken şeyler. Bu süreç içerisinde çok fazla hata alacağız ama yaklaşık bir haftalık bir sürecimiz olduğu için bence herkes rahatlıkla tamamlayabilecektir diye düşünüyorum. Onun haricinde zaten baktığınızda başka anlatabileceğim bir şey yok gibi görünüyor. Şurada yok. Gördüğünüz gibi yine verification time out dedi ve hata verip kapatmamızı istedi. Dolayısıyla maalesef yapabileceğimiz bir şey yok. Hani bu tarz hataları dediğim gibi tekrar tekrar denemek dışında başka bir çözümümüz yok. Usanmadan, bıkmadan tekrar tekrar deneyeceğiz ve inşallah hepimiz kimlik doğrulama aşamasını bu süreçte tamamlayacağız diyelim ve yavaş yavaş videonun sonuna gelelim. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan veya Telegram sohbet kanalımız üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.